Aşkım gelebilirsin.
Neymiş bakalım bu sürpriz?
Hmm.
Söyle artık.
Bak.
Bakıyorum.
Ya masaya bak. Anladın değil mi? Hamileyim. Sen şok oldun. Ben de dün öğrenince şok oldum. Ya biliyorum biraz zamansız oldu ama demek ki evren öyle istedi. Aziz bir şey söylesene. Bak teyzeme söylemek için zamana ihtiyacım varsa anlarım. Ya boşanmak için. Ama tabii çok da bekleyemem karnım büyümeden.
Kaldır şunları Nihal.
Hı.
Kaldır şunları Nihal.
Aziz.
Bir de karımmışsın gibi gelmiş bana sürpriz yapıyorsun. Evren böyle istemiş. Üstüme kalmak için yaptın değil mi? Ha? Söyle rahatla. Üstüne kalmak için yaptım de. Niye korunmadın?
Korundum.
Korundun ama olmadı değil mi? Bir de bana ayar veriyorsun. Yok boşanma uzamasınmış. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Ben her yatıp kalktığımla evlenecek miyim? Ha? Geldin başıma bela oldun.
Aziz.
Allah kahretsin.
Aziz.
Aziz.